Mert Mekatronik kanalına hoş geldiniz. Bizi farklı yerlerden takip edin.
Merhaba efendim. 34. dersin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu derste nasıl kendi hatamızı oluşturabiliriz, onu göreceğiz. Bundan önce try except mantığını tekrardan inceleyelim. Try except birer kod bloğudur. İkisini beraber kullanmak zorundayız. Try anahtar kelimesiyle birlikte oluşturulan blokta bulunan kodların hata fırlatıp fırlatılmayacağını bekler. Eğer hata fırlatılırsa belirtilen hata veya hatalara göre except bloğuna atlar. Bu şekilde hata ile karşılaşırsak bile program sonlanmayacak ve hatalara karşı çözüm önergeler oluşturabileceğiz anlamına gelecek. Bu derste hata oluşturmak için şöyle bir problem düşündük. Basit olarak bir fonksiyona sahipsiniz ve bu fonksiyon parametre olarak bir list objesi alıyor. Fakat bu yazdığınız kodu kullanacak başka bir programcı buraya parametre olarak string, tuple veya başka bir obje tipi gönderdi. Bu durumda bir hata fırlatıp muhakkak bu parametrenin list objesi alması gerektiğini nasıl açıklayabiliriz veya anlatabiliriz? İşte bu soru ve bu soruna benzer soruları çözmek için raise anahtar kelimesiyle hata türetiyoruz. Hemen nasıl yapıldığını inceleyelim. Şimdi ise senaryoda yaptığımız örneği yapmaya çalışalım. Bunun için bir fonksiyon tanımlayacağız. Fonksiyon ismi def sayıları topla olsun. Bu fonksiyon parametre olarak dışarıdan bir list objesi alacak. Fakat Python parametre herhangi bir obje olabilir. O yüzden buraya bir sayılar diyelim. Daha sonra bu sayıları toplamak için bir list objesi şeklinde toplamak için şöyle bir kod yazalım. Toplam diye bir değişken türetelim. Bu değişken sıfır değerine sahip olsun. Daha sonra bu liste elemanların içerisinde tek tek gezerek tüm sayıları toplam adlı değişkenle toplarsam tüm sayıları toplamış olacağım. Yani for i in sayılar deyip daha sonra toplam artı eşittir i diyerek tüm sayıları toplamış oldum. Daha sonra bu toplam adlı değişkeni return ederek ne yapacağım? Bu fonksiyonla döndüreceğim. Return toplam diyorum. Şimdi print sayıları topla diyerek buraya bir list objesi gönderirsem, örneğin 2, 3, 4, 5 şeklinde ve programı çalıştırırsam gördüğünüz gibi bu sayıların toplamını verdi. Fakat kullanıcı şöyle bir şey girdi. Diyelim ki bakın böyle Mert yazdı. Ben böyle bir şey yapmasını istemiyorum. Böyle bir şey yaptığı zaman kullanıcıya bir hata üretmek istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapacağım. Diyeceğim ki eğer sayıların type'ı, sayıların hangi objeye sahip olduğunu type ile öğreniyordum. Eğer list objesine ait değilse bir hata üretiyorum. Hatanın ismi de type error olsun ve çıkartacağım mesaj ise parametre liste objesi olmalı diyorum. Şimdi programı çalıştırırsam gördüğünüz gibi buradaki Mert yazısından dolayı ne oldu? Parametre bir list objesi şeklinde olmalı şeklinde bir hata karşıma çıktı. Fakat ben buraya bir list objesi yollarsam, bakın Mert'i siliyorum ve bir list objesi gönderiyorum. Gördüğünüz gibi programım çalıştı. Ben buraya bir list objesi girmedim. Her halükarda buradaki type error hatasını ne yapacak? Bize fırlatacak. Tekrardan bir şöyle başka bir tuple girelim örneğin. Ve programı çalıştırayım. Gördüğünüz gibi bir hata ürettiğimiz hatadan dolayı ne yaptı? Parametre bir list objesi olmalı şeklinde karşıma çıktı. Şimdi ben bu type error hatası aldığım bildiğime göre try except kullanarak, bakın try diyorum. Ve buradaki sayıları topla adlı fonksiyona tekrardan bir string yolluyorum. Mert diyorum ve except diyorum. Fırlattığım hatanın ne olduğunu biliyorum. İstersen ben buraya type error diyerek bunu belirtebilirim. Ve derim ki print buraya gir diyelim.
Ve şu sayıları topla adlı fonksiyonu da print içerisine alalım. Tekrardan programı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi buraya girdi adlı yazım çalıştı. Herhangi bir şekilde sayıları toplamadı. Çünkü burada sayıları toplamadığı için return adlı anahtar kelimesinin dönmesi lazım. Fakat herhangi bir şekilde type error gördüğü zaman buradaki raise ile anahtar kelimesi ile benim programım otomatikman buradaki işlem tamamlanmadan direkt except bloğun içerisine giriyor. Ve ben bu şekilde ne yapıyorum? Buradaki değerin muhakkak muhakkak bir list objesi olması gerektiğini kullanıcıya ya da programcıya belirtmiş olurum. Bunu bu şekilde yaptığı zaman artık ne olmuş oluyor? Buradaki problem çözülmüş oluyor. Kısa ve özetle bu şekilde kendi hata tiplerimizi ve bunların açıklamalarıyla birlikte türetebiliyoruz ve bunları da programcıya ya da program işleyişine uygulayabiliyoruz. Hata yakalama işleminin neden önemli olduğunu bu yazdığım ufak bir gelişmiş örnekte göreceksiniz. Neden hata yakalamamız gerektiğini hep beraber incelemeye başlayabiliriz. Try except bloklarını daha iyi anlamak için ufak bir örnek yaptım. Bu örnek bir küçük bir script. Bu script'in görevi şu şekilde. Var olan bir Excel dosyasında şarkı listem var. İşte burada satır ve sütunlardan oluşuyor. İşte burada gidebildiği kadar gittiği bir satırım var. Tek bir sütundan oluşuyor. Ve bu script'te görevi tüm bu satırdaki şarkı adlarını alarak YouTube'dan indiriyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Ufak bir şekilde özetlemek gerekirse XLRD diye bir kütüphane var. Bu kütüphanenin görevi Excel dosyalarını manipüle etmek. Python'da bu gömülü olan bir. Bu kütüphane sayesinde bu Excel dosyamızı açıyoruz ve Excel dosyamızda içerisinde Python kodlarıyla istediğimiz işlemleri yapabiliyoruz. Ve bu kodda da bu şekilde bir kodlama ile tüm satırları gezerek satırın içerisindeki değerleri alıyoruz ve bunları bir YouTube modülü sayesinde indiriyoruz. Yani kodlama işi biraz işin ileri tarafı. Sadece benim burada anlatmak istediğim şey try except'in niye önemli olduğu. Az önceki hızlandırılmış videoda gördüğünüz üzere şarkılar iniyordu fakat belli bir yerden sonra inmesi durdu. Çünkü bana bir hata verdi. Hata ise bir key error hatası. Bir format diye bir hata döndürmüş. Bu hatanın kaynağını tam olarak bilmesem de şunu görebiliyorum. Bakın benim şarkılarım buradaki şarkılar adlı klasöre iniyordu. Ve tüm şarkılarımı tutup göstermek istediğim zaman toplam 72 öğe olduğunu görüyorum. Yani benim buradaki programım 72 tane şarkı indirdikten sonra ben buraya geliyorum. Bakın 72. şarkı bu. Fate, George Michael'ın şarkısına kadar gelmiş olması lazım diye düşünüyorum. Ben buraya geldim. Değiştirme tarihine geliyorum. Bakın en son buradaki George Michael'ın şarkısını indirdikten sonra buradaki Wake Me Up Before You Go adlı şarkıyı indirirken hataya ulaşmış ve bu hatanın sebebini dediğim gibi kestiremiyorum. Çünkü 72. şarkıya kadar gelip indirdiğini bilmiyorum programda. Muhakkak şöyle bir şey yapmam lazım programlarda. Eğer hata verebilecekse ne yapıyorum ben buradaki kısmı? Bakın hata kodum burada dönebilir. O yüzden try diyorum ve şu iki kodu try içerisine alıyorum. Bunun anlamı bu kodların içerisinde Herhangi bir hata çıkarsa except at ve hata türünü burada belirtmiyorum. Normalde evet k error diyerek buraya belirtebilirim ama farklı bir hata da çıkabilirdi. Bu yüzden direkt except deyip kod bloğumu açıyorum. Ve burada yapacağım işlem şu. Print diyorum. Bu şarkı indirilemedi diyorum. Ve indirilemeyen şarkının linkini şu şekilde göstereceğim. Linkini şurada koyacağım. Format diyeceğim. YouTube linkini yukarıda çekmiştim. İndiremediğim şarkının linkini burada belirteceğim. Bunu yaptığım zaman artık bir şarkı inmezse ne yapacak? Except'e girecek. Bu şarkı indirilmeyecek ve tekrardan programım devam edecek. Fakat bu try except yapmadığım zaman, yani kodlarım şu şekildeyken, tekrardan geri alalım. Kodlarım şu şekildeyken program hata verdiği zaman ne yapıyor? Program sonlanıyor. Fakat benim yapmak istediğim şey 100'e kadar şarkı indirmek. Birkaç tanesi inmeyebilir, fark etmez ama muhakkak muhakkak program böyle bir şey sonlanmasın. O yüzden ne yapıyorum? Ben buradaki kodları try içerisine alıp tekrardan aynı kodları yazalım şöyle. Except deyip print diyorum. Şarkı indirileme diyerek indirilemeyen şarkıyı göreyim ve buna göre program sonlanmadan tekrardan şarkıları indirmeye devam etmesini istiyorum. Şimdi bu kodda şöyle bir oynama yapacağım. Burada bir 72'ye kadar indirdiğime göre buradaki kodda satır ve sütundan başlıyor. Buradaki i'yi 73'ten başlatarak bu şekilde programımı devam ettireceğim. Ve bu şekilde programımı devam ettirdikten sonra programı çalıştıracağım. Programı çalıştıktan sonra bakalım nasıl bir sonuç alacağız göreceğiz. Eğer hata verirse şarkı indirilemede girecek. Evet, şu an bir hata vermedi ve şarkım inmiş olması lazım. Hemen klasörüme bakıyorum. Bakın, değiştirme tarihten yaparsak şarkıları indirmeye devam ediyor. Yani kısacası eğer programda hata çıkabilecek bir yeri biliyorsak, burada hata çıkabilir diyorsak bu şekilde try except'leri alarak programımızın çalışmasını engelleyen faktörleri eleyip ciddi durumlar haricinde programımızı devam ettirebiliriz. Çünkü yani çoğu şarkı indirebiliyor. Baktık burada 72 şarkıya kadar indirebiliyor. Bir tane şarkı indiremeyebilir. Problem değil. Biz programın devam etmesini istiyoruz. Ona özel bir çözüm sorunu yapabiliriz. Bu şekilde bir mantıkla ne yapmış olduk? Try except'i size daha iyi anlatmaya çalıştım.
Merhabalar. Python öğrendikten sonra yapmanız gereken en önemli şey o dille ilgili projeler üretmektir. Salt bir programlama diliyle bir proje üretmek neredeyse imkansızdır. Bu yüzden yapmak istediğimiz projeye göre o dile ait frameworkleri öğrenmek zorundayız. Yani iki boyutlu oyun yapmak istiyorsak Pygame'i, veri otomasyonu ve veri çekme işlemleri için Selenium ve Beautiful Soup'u, mikro işlemcide, Raspberry Pi'da, masa üstünde ya da telefonlarda arayüz tasarlamak ve kodlamak için PyQt5, web sitelerinde backend yani arka uç kodlamaları yapmak için Django ya da Flask'ı, mobil uygulama yapmak için Kiwi'yi, görüntü işlemi yapmak için OpenCV'yi, web sitelerinde örümcek ağı yazılımını kurmak için Scrapy gibi kütüphaneleri kullanabiliriz. Tüm bu setleri ve daha fazlasını Mert Mekatronik Udemy'de bulabilirsiniz. Bu videoyu YouTube üzerinden bulduğunuz için açıklama kısmında %50 indirime varan linklerden alabilir ve kendinizi Kurslarla geliştirebilirsiniz. Setler boyunca sorduğunuz tüm soruları Udemy üzerinden cevaplamaya çalışacağımıza emin olabilirsiniz. Programlama yapmak, kod yazmak değil, problemleri çözmektir. Ve problemler karşısında yılmamaktır. Problemlerinizi çözmek için muhakkak Google gibi kaynakları kullanarak araştırma yaparak sorunlarınızı çözmeye çalışmalısınız. Setler aracılığıyla vizyon katmakta ve size neler yapabileceğinizi göstermek en büyük amacımızdır. Setleri bitirdikten sonra kendinize iyi bir temel oluşturacak ve yapmak istediğiniz projeyi artık tamamen sizin hayal gücünüze bağlı olarak geliştirebileceksiniz. Kursları bitirdikten sonra yapmak istediğiniz projeleri hayal gücünüze ve çalışma azminize bağlı olarak gerçekleştirebileceksiniz. Tüm kurslara bu videonun açıklama kısmında indirimli fiyatlar ile elde edebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.